Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gökkuşağı arkadaşları yani Rainbow Friends'in morphlarını arayacağız. Arkadaşlar bu videoya bol bol like atın, bol bol yorum yazın, bol bol e, izleyin. Ben de bakalım nasıl diye bakacağım. Sonra arkadaşlar eğer çok izlendiyse ve yorumlarda devam isterseniz ben de devamını çekeceğim. Ve inşallah bir daha bu poposu açık adamla denk gelmeyiz. Neyse. İlk morph neymiş? Aa, bir morph bulduk. Kırmızı arkadaş diye bakayım. Oha, yürüyüş animasyonu falan çok iyi. Arkadaşlar. Oyunda galiba bir tane morph sadece Game Pass'le alınıyor değil mi? Yo, bana öyle gelmiş. Arkadaşlar şimdi bu yeri kapatmaya çalışacağım. Tamam, kapattım. Ve orada bir şey gördüm. Çoğu oyunun vazgeçilmesi Kristal Sonic mi? Başka bir şey bu. Sonic demişim ya. Pibi'ymiş. Küflenmiş Sonic gibi bir şey o da. Pikachu geldi. Aha, bir tane daha mor bulduk. Bu ne? Imposter mı? Bakayım. Ha. Lan. İttirdi ya. Manyak şey. Arkadaşlar burada da iki tane bulduk. Mommy Friend artı Freddy Friend bulduk. Bir de üstüne Uwu Friend bulduk. Aslında Ovu diye yazmışlar oyunu ama ben işte Uwu diyeceğim. Bana ne onun yani asılı Uwu. Bir saniye. Demin ben bir şey mi? Yok arkadaşlar, bana öyle gelmiş. Aha, ne bu? Wither Friend mi? He, şu üç kafalı Minecraft yaratığından. Arkadaşlar Tazi Friend mi bu? Yok. Şey. F N F Friend. Ve Frozen Friend'miş bu da.
İlla ki buralarda var. Aynen. Demedim mi? Bebek friend varmış. Burada da Korsan Sonic var. Pardon arkadaşlar, Sonic dedim işte. Mavi yaratık. Burada da kafasız arkadaş var. Bu neymiş? Zehirli arkadaş. Ben sanki şurada bir yerde bir şey daha gördüm ya. Nerede o? Burada. Bu ne? Samuray arkadaşmış. Evet, gören gördü. Onu almıştık. Arkadaşlar bakalım oyunda burası açılıyor mu? Oyunun chapter ikisinde çok güzel şeyler olacak. Aha. Neon Friend. Ha, Squid Game kartı koymuşlar. Squid Game Guardian'ı morfu var onda da. Aha, burada da bir morf bulduk ve Joker arkadaşı bulduk arkadaşlar. Bunun ismini söylemeyeceğim. Kötü bir şey. Sans bulduk. Arkadaşlar. Sans'ı bulduk. Sü. Orange'in hitat yerinde var mı? Aha, tırmandım valla. Arkadaşlar ben bir refreshleneceğim ya. Şu duvarı yıkabiliyor muyuz? Yıkılmıyormuş. Ay, bu oyunda çok gizli yerlere saklayabilirler. Ben öyle düşünüyorum. Şu dolabın içine falan gireyim. Yok orada. Aha. Gözümden kaçacağını düşündünüz galiba oyunun yapımcıları. Yanlış düşünmüşsünüz. Arkadaşlar bunu da almışız galiba. Tamam. Aa, no friend.
Sarı kareden de bu çıktı. Bu arada kaç morph kaldı acaba? Kaç tane kaldı yazmıyormuş. Ha, tiyatroya gidelim de. Ne bu? Ha, oyunda ghost falan da varmış. Güzel. Yalnız bu oyunu siz de sevdiyseniz devam ederiz. Ve yapmanız gereken iki basit şeyi biliyorsunuz zaten. Abone artı like. Beni çok sevindiriyorsunuz öyle yapınca. Ha bir de yorum yaparsanız üstüne aşırı mutlu oluyorum. Da bir saniye. Ha şey, şu son gün gittiğimiz yer. Burada Bacon Ear var. Burada da Devil var. Yani kötü işte. Burada ne var? Bunu almışız. Bu ne? Yeşili bulduk. Arkadaşlar oyun komik bir şey yapmış. Gitmiş yeşil yaratık var ya şu Green Friend'e. Demin purple diye şey yaptı. Bunu almış mıydık? Almışız. Bakalım şurada araya bir yere sıkıştırmış mıdır? Yapmamıştır da. Ve Cupid Sonic'i bulduk. Sonic demişim işte şey. Ee, friend. Şu şeyin içinde Boru Sonic falan yok mu? Aa bu ne? Love Sonic. Yo, Lava Friend. Lava arkadaş yani. Arkadaşlar bu da vampir herhalde. Yalnız çok güzel yapmışlar onu. Gözümden kaçacağını düşünmüşler. Ama kaçmaz. Aa şey, teleportunda oyunun şu castle dediği yeri de göstereyim. Bakın burası arkadaşlar. Morph saklamışlar mı? Maalesef. Yalnız oyunu bayağı iyi kodlamışlar.
Aa, acaba gizli yere de koymuşlar mıdır? Çok da gizli değil ama. Yok arkadaşlar, koymamışlar. Arkadaşlar bu arada bu oyunu mutlaka devam ettirelim ya. Siz abone artı like tuşunu kırın. Ben zaten devam ettiririm. Aha, karton ket şeyi aldık. Arkadaşlar oyuna şey de gelse çok iyi olur. Eğilme. Arkadaşlar mor ve pembeyi de aldık. Ve üstüne turuncuyu aldık. Çok güzel, mis gibi. Bunlar hep Game Pass mi? Ya oyunun başını full Game Pass yapmışlar ya. Aha. Bir tane kılıç gibi bir şey var burada. Bu ne? Kızgın Friend mi? Ne alaka? Bunları almıştık. Bu odaya girdik mi? Buraya da girdik. Sonra bunu aldık mı? Almışız. Bunu aldık mı? Almamışız. Karanlık turuncu. Arkadaşlar bugün saat dörtte sporum var. Sporda da çekeceğim birkaç görüntü video falan. Edit medit bir şeyler yapıp YouTube'a paylaşacağım. Sonra kas yapmayı öğrenirsiniz. Ne bileyim. Yani spora gitmeyenler için bayağı güzel ve hoş bir video olur. Spora gidenler için de çerez gibi yaparlar işte videodakileri. Arkadaşlar şey e, bunu almış mıydık? Almışız galiba. Bir daha deneyeceğim. Almışız. Biz galiba hala Ghost Blue'yu alamamıştık değil mi? Ha, şuradan da minyonu almıştık. Bunları almıştık. Bunu almamıştık.
Arkadaşlar o morph değil mi? Nerede morph olabilir ki daha? Neredeyse tüm morphları buldum. Aha, bu morph almış mıyız? Almamışız. Arkadaşlar morphlara geldim. Ve gökkuşağı arkadaş var alacağımız. Bir de iki arkadaş daha var. Ve üç daha, dört, sekiz. Bilmiyorum. Daha var arkadaşlar. Gelin devam edelim. Nehire geldik. Şuralara falan da bakacağım, bakabilirsem. Bakabilirsem işte, yanlış dedim. Gelin birazcık refresh atalım. Niye olduğunu sorarsanız ben de bilmiyorum. Invisible mı, Invisible mı işte ondan bir Sonic, Sonic demişim. Morph bulursak çok iyi olur. Lan arkadaşlar. Bacaksız olmuş bu arkadaşımız. Buraya girebilir mi acaba? Arkadaşlar morphken giriliyor galiba. Buralara bakmıştık zaten. Şunu da almıştık. Ha, şuraya bakmamıştık. Tek gözlü Sonic'i buldu. Sonic demişim, çok pardon. Morph bulduk. Bu ne? Ne olabilir bu? Sprite Sonic falan mı? Ay ama çok gizli yapmışlar ya Sonic'leri. Sonic demişim, morph. Arkadaşlar ben uzun bir süre bir Sonic morph bulma oyunu oynadım. Evet, sonra benim kafa gitti. Ha, burada da Sonic bulduk. Demon Friend'i bulduk. Arkadaşlar bu morph'u almış mıyız? Almıştık, hatırladım şimdi. Burada da bir morph'umuz vardı.
Arkadaşlar sonraki videoda bulacağımız bir diğer morph ise Rainbow Teddy. Çünkü arkadaşlar eğer bu oyunun serisini yaparsak grubuna katılıp morph'unu da alacağız oyunu. Demin az kalsın refresh basmak zorunda kalıyordum. Karakterin yarısı vallahi duvara sıkışıyordu arkadaşlar. Var ya aslında burada da nehir gibi bir şey var. Niye oraya nehir dedilerse oyunda. Ama orası daha büyük, kablolar falan vardı. Neyse oyun öyle yaptıysa bir bildiği vardır. Arkadaşlar acaba şey yapabilir miyiz oyunda? Bir saniye morfları kapatayım. Şunu da kapatayım. Bu değil bu. Sonra fly uçarsak daha rahat oluruz. Yok. Tamam. Arkadaşlar buydu galiba. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi dans edebiliyorsunuz böyle. Emotlarım nerede? Point iki değil, şarık değil, salut değil, applaud değil, hello değil, Barbarella, Açırı reflex. Arkadaşlar kardeşim gel dedi. Yazık günah, sanki morflar yokmuş gibi yapalım da üzülmesin. Gel beni taşı. Ne lan bu adam? Dur. Video bitireceğim. Arkadaşlar haberi verdim. Arkadaşlar daha fazla bu oyunun ve diğer oyunların videosu için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Buradan videoyu çekerken bana en sonda eşlik eden ve ara sıra bir şeyler yapan kardeşime de çok teşekkür ediyorum.
Ve evet, video bitti diye yazdım ve görüşürüz arkadaşlar.